Tırnak mantarına çözüm önerileriyle devam edebiliriz. Tırnak mantarına böyle güzel bir formül geliştirdik. Bizim sekreter hanımın ayağının orta parmağındaki tırnak yok. Hı hı. Tırnak kadıncağız yazın böyle normal şey açık ayakkabı giyemiyor. Kapalı ayakkabı giyiyor. Hı hı. Dedi ki ya ben başkasına karşı göstereyim utanıyorum dedi. Tırnak çıkmadan çürüyor mantardan dolayı. Hı. Tırnak çıkmadan çürüyor. Mantar yok ediyor. Bir tırnağında var. Şey parmağını tırnağında var. Diğerinde yok. Diğerlerinde yok. <laughs> dedim ki bir de ne yapalım bakalım dedim. Bu tırnak mantarı için. Aldı kullandı. İki gün kullandı dedi ki bir faydasını görmedim. Tamam o zaman dedim. Kullanma. Başka bir şey yaparız. Buluruz bir şeyler. Panik yok dedim. Kimyasal kullanma. Yan etkisi çok dedim. Tamam dedi. Aa, bir hafta sonra dedi ki ya tırnağım çıkmaya başlıyordu. Yan etkisi yok dedim. Ben de şaşırdım dedim. O acele diyor. Bizim insanlar şöyle yani ne diyor? İki defa kur, kullanayım. Hemen etki yapsın. Hı hı. Zaten iki gün kullandı. Ondan sonra kullanmadı. Bir hafta sonra tırnağı çıkmaya başlamış. Şimdi aradan zaman geçti. Hı, hı. İki ay oluyor takriben. Tırnak tamamen normala dönmüş. İki, iki gün kullanmış. Aslında böyle vakalarda ne yapmak gerekir? İki gün, üç gün, dört gün değil. Bir ay, bir buçuk ay bilemedin. En fazla iki ay. Aa, şimdi mesela abdest alan insanların her abdestten sonra kullanması gerekir. Çünkü orası ıslandığı için tekrar mantar harekete geçiyor. Abdestten sonra, kurulandıktan sonra tırnağına veya parmak arasına elinde ayağında veya saç dibinde nerede olursa olsun her türlü mantara karşı kullanılır yapılacak iş birkaç tane şöyle bir fıs bir damla bitti yıkadıktan Hı. sonra şöyle bir damla sürüyorsun elini ne zaman yıkadın tekrar sürüyorsun Hı. yani en fazla bir ay kullandım. mı tırnak mantarını ayak parmakları arasındaki mantarı pişikleri Hı. vesaire vesaire problemsiz yok eder Música